Shadow Games'a videoda beraberiz arkadaşlar. Ben Yağız. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Demons bir adlı map'teyiz. İnşallah güzel bir oyun olur ve kazanırız. Evet, rotamız şurada kaldı ama önce ortaya gideceğim. Ortadan belki güzel bir şeyler çıkartırız. Çok iyi çıkış yaptık. Tam istediğim gibi. Evet, aslında çok kötü şeyler çıkarttık ortada. Şu adamı aşağı atmaya deneyeceğim. Hadi. Allah. Oha. Uh, iyi buslattılar. Hemen şöyle gideceğim ama şuradaki chest'i almak istiyorum. Kılıç mılıç çıkıyor çünkü buradan. Hemen dediğim gibi kılıç çıktı. Evet. Hemen rotamıza da ilerledik. Hop. Aman aman aman. Dikkat edelim buralara. İlk önce şu tünele doğru gideceğim arkadaşlar. on tane de okumuz var. Ve bu Demons Breeze map'ini çok seviyorum. Neden? Hem bildiğim rotalar var hem de F P S yüksek. Aynen. elli F P S'te oynuyorum şu an. Demons Breeze'i gerçekten çok sevdiğim haritalardan bir tanesi. En sevdiğim Alaska. Biraz laglıdır ama severim Alaskan Village map'ini. Hop. Uf, full set çıktı abi. Chest'e bayılıyorum. Evet, bu arada durumumuz şimdi bayağı iyi. Sadece tek eksiğimiz kılıç. Aynen. Kılıç eksiğimiz var biraz. Uf, buraya giderken de çok korkuyorum. Bir tane gapple. Hemen şuradaki chest'i de alayım. Hop, aynen. İsteğimiz falan var. Çok iyi ya. Durumumuz bayağı gerçekten iyi. Daha o obsidiyenlere gitmedik. Hemen ben şöyle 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 hop. Yiyecek. Hop alırım. Sakin ol. Diamond'ı var. Şuradan da diamond çıkarsa kendimize diamond sword yapalım. <coughs> Büyük ihtimal <coughs> aldı burayı.
Diamond falan da çıktığına göre almaması da bayağı iyi olur yani. Hop. Onu almamış. Almamış iki diyor. Aman ya Rabbim. Neler oluyor hayatta? Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca. Neyse. Yine ortaya doğru gideceğiz. Çünkü kendimize bir dia sword yapalım. Evet. Bir ne konu, konu olarak neden bahsedelim? Vallahi bilmiyorum ben de. Yani şuradan hop hop ve Star Wars şarkısını da verdik arkadan. Üç kişi kalmış ya. Ama hakikaten üç kişi kalmış lan. Kişi ölse oyun biter. Video çıkar yani. Yapılımız da var zaten. Büyük ihtimalle kazanırız gibi. Bu videonun adı belli abi. Star Wars müziği ve Deathmatch. İşte bu kadar. Şurada mal gibi düşmeyiz inşallah. Ama düşersek bayağı kötü olur. Adam ortada mı acaba? Adama şöyle bir kapıcağı yapmaya çalışıyorum ama göremedim adamı. Neyse. Hop. Şu yemeği alalım. Evet, yemek. Hemen şuradan. Evet, adamı gördük. Adamın durumu biraz kötü. Yani sadece kafalı lazım.
Ha, şeyden geldi arkadan.
Uçuyorum. Oh be. Neyse zaten az okumuz var, onu da harcamayalım. Evet. Taş sword. Bakayım bakayım. Evet.
Onu nereden buldun?
Hop, G G.
Aldım. Onda yokluk ortada.
Evet, gayet güzel bir video. Kısa oldu aslında.
Her şey var.
Aynen.
<laughs> Her şey var da kullanan yok.
Evet, gerçekten güzel ve kısa bir video oldu.
Ha yok yok, babam zamanında kullanmış ya bizimkilerden diyorum be.
Bu konumuz da
Babamın hali yok artık.
Aslında kullanması lazım birileri.
Ay Fahri'm hiç hiç hiç.
hop, şuradan şunları da atalım. Evet. Gerçekten güzel bir video oldu arkadaşlar. Hemen şimdi de <clears throat> bitirelim videomuzu.
Aylarca sürünür. Yapayım uğraşayım demez uğraştı.
Evet. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Bir yerde bir şey iyice toparlanmış.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.